Sevgili dostlar, herkese merhabalar. yirmi bir iki bin yirmi iki dönemi Yıldırım Beyazıt Rotary Kulübü dönem sekreteri Ayşe Gavaz Aslan ben. Dönem başkanım Feray Özdemir ile birlikte dönem başı hedeflerimizi planladığımız süreçte Bursa'mız için ne yapabiliriz dediğimizde aklımıza özellikle kız çocuklarımızın içinde bulunduğu bir proje oluşturma fikriyle çıktığımız bu yolculukta en nihayetinde Ekim ayından Mayıs ayının sonuna kadar Hayatıma Sahip Çıkıyorum projesini organize ettik. Bu süreçte Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği ve Çağdaş Eğitim Kooperatifi'nde öğrenim gören çoğunluğu kız öğrencilerimize ulaşmayı hedefledik. Bu çerçevede her ay bir eğitim programını öğrencilerimize şartlardan dolayı online eğitim çerçevesinde sunduk. Bu çerçevede bu dünyaya biyolojik olarak da nasıl bir katkı sağladım? Bu benim öz değerimi tanımlayan bir şey. Yani öz değer böyle bakıldığında bir çekirdek gibi düşündüğümde bu iç çekirdekteki olan sıvı diyelim, çekirdeğin içindeki sıvı belki de hatta benim öz değerim, benim cevherim, benim varlık sebebim, benim yaşam enerjim. Ve bu öz değerin üzerine kat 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 eklediğimiz bir sürü şey var. Bunlardan bir tanesi özgüven. Özgüven, bu dalgalanmalar, bu buhranlar işte kişinin kendi kafası karışık olduğunda ne olduğunu bilemediklerinde
Maalesef tüketimi artıyor. Bunlar da e, bizim için sağlıksız gıdalar. Neden? Çünkü içinde katkı maddesi, şeker, e, boya, bir sürü koruyucu, bunlar hepsi aslında vücudumuza zarar verip işte e, en basitinden ne bileyim sivilceye sebep olabiliyor, regl düzensizliklerine sebep olabiliyor, kilo problemine sebep oluyor. Bunlar birikip birikip sonra işte ilerleyen yaşlarda çevremizden duyduğumuz şeker hastalığı, tansiyon gibi problemlere sebep olabiliyor.
Neden ders çalışmaktan kaçınıyoruz bazen? Çünkü o an daha haz verici şeyler var. Mesela nedir? Sosyal medyada insanların hayatlarını izlerken ya da Reels videolarında böyle kendimizi o an uyuştururken
İş ya da kariyer adım basamaklarını oluşturacaksınız. Onun için yirmi birinci yüzyıl yetkinlikleri, bu şimdi Dünya Ekonomik Forumu'nun açıkladığı
Ve temel özgürlüklerinin tanınması, kullanılmasını, bunlardan yararlanılmasını engelleyen ve veya ortadan kaldıran veya bunu amaçlayan ve cinsiyete bağlı olarak yapılan herhangi bir ayrım, mahrumiyet, kadınlara karşı her türlü ayrımı yasaklayan ve gerekli yerlerde yaptırımları da içeren yasal ve diğer uygun önlemleri kabul etmeyi, kadın haklarının erkeklerle
Bu soruyu çözüyorsun. Bu sınavda sadece bu soru var. Sizi rahatlatacak bir cümle kullandığınızda o altmış ya da doksan saniye ilk anda o soruya e, enerjinizi e, bilişsel olarak yönlendirmeniz.
Konumuza geçecek olursak ben bugün <clears throat> tarih bilincinden ve biraz değerlerimizden bahsedeceğim. Ee, bildiğiniz üzere tarih bilinci deyince aklımıza şu geliyor. Bir insanın ve yaşadığı toplumun en uzak geçmişinden sonsuz geleceğine doğru akıp giden zaman içinde var olduğu ve var olacağı duygusunu hissetmesi.
Herkese merhabalar. Sevgili öğrenci kardeşlerim, bu akşam sizlerle sınav kaygısını konuşacağız. Herkesin gözü üzerimizde. Herkes benim başarılı olmamı istiyor. Kaygısıyla sonlandı. Bu proje çerçevesinde katkısı bulunan tüm Rotaryen dostlarımıza, eğitmen arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Ve bu e, konuda bizi yalnız bırakmayan sevgili dönem başkanım Feraye Öztimur'a da katkılarından dolayı sonsuz teşekkürlerimizle bu projenin tamamlandığını belirtmek isterim. Sevgi ve saygılarımızla.